Noel tarihin bir dönüm noktasıdır. Ebedi Tanrı'nın oğlu ve gerçek insan, Mesih ve kurtarıcı olan, bütün insanların beklediği İsa'nın doğduğu anı kutladığımız bir zamandır. Noel, Tanrı'nın gerçekleştirdiği umudun sevincine bizi ortak olmaya davet eder. Noel'i deneyimlemek, sevincine ortak olmak, Noel'in bizimle de ilgili olduğunu, sizin, bizim hikayemiz olduğunu anlamak demektir. Tanrı sizi kurtarmaya geldi. Beklediğiniz cevap geldi. Hristiyanlıkta bu bayram, enkarnasyon yani Tanrı'nın sözünün bedenleşmesini temsil eder. Batı kiliseleri, Katolik ve Protestan, Noel'i 25 Aralık'ta kutlarken, bazı Doğu Ortodoks kiliseleri, Julien takvimini kullandıkları için 6-7 Ocak tarihlerinde kutlarlar. İsa'nın gelişi, insanlığın kurtuluşu ve barışın müjdecisi olarak kabul edilir. Kiliselerde düzenlenen ayinlerle bu kutsal olay anılır ve kutlanır. Önemli bir detay, sıkça karıştırılsa da Noel ve yılbaşı farklı kavramlardır. Noel, 25 Aralık'ta İsa Mesih'in doğuşu kutlanır. Yılbaşı, 31 Aralık'ı 1 Ocak'a bağlayan gece, yeni bir takvim yılına girişi kutlayan seküler bir kutlamadır. Noel'i önemini anlatan Aziz Augustinus bir vaazında şöyle demiştir. Uyanın, Tanrı sizin için insan oldu. Uyuyanlar, uyanın, ölülerden kalkın ve Mesih sizin ışığınız olsun. Tanrı yalnızca sizin için insan oldu. Uyanık olmak ruhsal ve bedensel dikkati gerektirir ve bu yüzden kilise, Tanrı oğlunun gerçek enkarnasyonuna olan iman, Hristiyan inancının ayırt edici özelliğidir diye hatırlatır. Tanrı'nın bize söylemek istediği, bizzat sözü, 1 Timoteos 3. bölüm 16. ayette söylediği gibi, bedende tezahür etti, bedenlendi, kendini gösterdi. Artık onu tanıyabiliriz çünkü o bizden biri oldu ve bunu hayatıyla bize gösteriyor. Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki, biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman eden herkes yok olmasın, sonsuz yaşamı elde etsin. Tanrı'nın sevgisi, İsa'da ete kemiğe büründü ve kapınızı çalıyor, misafirperverlik istiyor, sizi kurtarmak, aradığınız cevap olmak istiyor. Ama ona yüreğinizin kapısını açmanız gerekiyor. Onu çoğu zaman tanımıyoruz. Onun bedenleşmesini kabul etmek istemiyoruz. Onun bizi çağıran olduğunu bilmiyoruz. Bu bizi şaşırtıyor, şüpheye düşürüyor. Tanrı nasıl bu kadar küçük bir şeyde olabilir ve o çocuk Tanrı olabilir? Bu yüzden Noel, insanların günahtan kurtuluşunun müjdesi olan İsa Mesih'in geldiğini hatırlatmak istiyor. Ama Tanrı sadelik içinde geliyor ve sadece bir çocuk gibi alçak gönüllü olanlar onu görebilir. İşte Tanrı'nın en büyük armağanı İsa Mesih.